Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bayağı bir kutu bitirdik. Ta 8'den 30'a kadar biriktirdik. 3 mega var. Onları açacağız bugün. Şimdi taktiğimizi yapacağız. Bir de üstte hem jis var. Hem de şey var arkadaşlar. Bir tane kutu var. Önceden bunları alıyorduk. Biliyorsunuz zaten videomuzu çekmiştik. Buraya gir yazıyoruz. Oraya hiç yazmıyoruz. Bizim başka karakterimiz var. 1 3 4 5. Buraya giriyoruz. En baştan başlıyorsunuz. Tamam, en başta bir şey vermemişsin normal. Megalar en son açacağız. Megalar en son açacağız. Megalar en son. Evet arkadaşlar, birinci karakterimiz. Bakalım kaç tane karakter verecek. Birinci karakterimiz Barley. Birinci karakterimiz Barley çıktı. Bakalım ne verecek daha. Hiçbir şey vermiyor sanki. Şimdi evet arkadaşlar, bir tane yeri unutmuştuk ya. Bir tane yeri unutmuştuk. Buraya yazmamıştık. Unutmuştuk burayı ya. Buna öyle bir şey eklenmişti. Yeniden Brawl Stars'a gireceğiz. Uygulamalar Brawl Stars. Açacağız şimdi. Bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar bu videoya bir like gelirse inşallah efsane verir. Bu videoya 5000 like gelirse efsane verir bence. Bu arada kanalıma abone olmayı, bu videoya 5000 like gelirse sevinirim. Yeniden dükkana giriyoruz. O yeniden Glandy yazıyoruz. Glandy gir diyoruz. Glandy buraya giriyoruz. En son burada kalmıştık. Bunu da açalım. Bir şey vermiyor sanki. Bir şey vermiyor sanki ya. Bir şey vermiyor. Karakter geliyor. İnşallah güzel şey verir. Süper Ender verirse güzel olur ya. Tamam, bu da güzeldi. Bu da güzeldi. Bu da güzeldi. Büyük kutuyuz. 50 penny verelim. Yok, kolda verelim.
Büyük kutu. Ne verdi? 60. Güzel, hiçbir şey vermedi. Megalara bayağı yaklaştık. Bonus ödül. Küçük, büyük kutu. Küçük kutu. Şimdi megalara geldik arkadaşlar. En baştaki megadan başlayacağız. En baştaki mega. Açıyoruz birinci megayı. Hiçbir şey vermedi birinci mega'dan. İkinci mega. Açtık. Ne verdi? Hiçbir şey. Ne olur üçüncü megadan bir şey ver. Ne olur 30'dan bir şey ver. Ne olur. Hiçbir şey vermedi ya. Vallahi yemin ederim en şanssız kutu açalım. En şanssız diyorum. Üçte bir kutularımız var. Üçte de Jesse var bir de. Jesse. Hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Jesse'yi de alalım. Hiçbir şey vermedi. Ne yapalım? Evet arkadaşlar, bu video çok kötü oldu ama ya. Abi 3 mega açtık ya. 3 mega açtık ya. 3 mega ya. Yuh ya.